Ben Hakan, 32 yaşındayım. Yaklaşık 5 senedir bir sahil otelinde resepsiyonist olarak çalışıyorum. Genelde geceleri çalışırdım. Aslında bu işi özellikle seçtim. Gündüz kalabalığından, şehir gürültüsünden uzak durmak hoşuma gidiyor. Gece saatlerinde otel sessiz olur. Herkes uyur. Ben de bilgisayarın başında çayımı içer, bazen müzik açar, bazen dışarıdaki dalga seslerini dinlerim. Yani genelde sakin, huzurlu bir işim var. Ama o gece o huzur tamamen bitti. O gün, yani bu olayı yaşadığım gün, akşam 7 gibi vardiyaya başlamıştım. Yaz sezonu yeni bitmişti. Otel yarı doluydu. Sessizdi. Gün batımında deniz kıyısına bakan pencereden manzaraya baktım. Hava hafif pusluydu. Rüzgar camlara vuruyordu. Öyle bir akşamdı ki hani insanın içini anlamsız bir sıkıntı kaplar ya, işte öyle bir histi. Resepsiyona geçtim. Kayıt defterine göz attım. Kalan misafirleri kontrol ettim. O gün için sadece iki rezervasyon daha görünüyordu. Biri erken gelmişti, diğeri henüz gelmemişti. Saat tam 11'e doğruydu. Kapı otomatik açıldı. İçeri bir çift girdi. İlk bakışta sıradan bir misafir gibi göründüler ama bir şey vardı. Tarif edemediğim bir şey. Kadının üzerindeki beyaz elbise dikkat çekiciydi. Sanki eski bir modeldi. Günümüz modasına pek benzemiyordu. Adam ise siyah bir takım elbise giymişti ama ceketi biraz tozluydu. İkisi de sessizdi. Kapıdan içeri girdiklerinde sadece birbirlerine kısa bir bakış attılar. Ben hoş geldiniz dedim, gülümsedim. Kadın başını hafifçe eğdi ama tek kelime etmedi. Adam boğuk bir sesle 305 numaralı oda rezerve edilmişti dedi. İşin garibi şu, o odayı gerçekten sistemde o isimle rezerve edilmiş olarak gördüm. Ama nasıl söyleyeyim? İsimler sanki silik gibiydi. Harfler tam seçilmiyordu. Bazen bilgisayar kasıyor, sistem hata veriyor. Ben de önemsemedim. Kimliklerinizi alayım dedim. Adam cebinden iki kimlik çıkardı. Elim titredi mi? Soğuk muydu bilemiyorum ama kimlikleri alırken sanki buz gibi bir şey dokundu elime. Kimliklerdeki fotoğraflar da tuhaftı. Eski tipti, soluk ve donuk bakışlıydılar.
Kayıt işlemini bitirdim. Onlara kart anahtarı verdim. 305 numara 3. katta. Asansörden inince sağa dönün dedim. Adam başını hafifçe salladı. Kadın hiçbir şey demedi. Asansöre doğru yürüdüler. Ama adımlarının sesi çıkmadı. Yemin ederim o sessizlik içime işlemişti. Normalde mermer zeminde topuk sesi yankılanır, değil mi? Onlarda hiç ses yoktu. Asansör kapısı kapanırken kadın bir an başını çevirdi, bana baktı. O bakış hala unutamıyorum. Ne öfke vardı ne mutluluk. Sanki tamamen boştu, ruhsuzdu. Göz göze geldik bir saniyeliğine. Sonra kapı kapandı. İçimden Allah Allah ne garip insanlar dedim. Bir süre sonra odaya girişlerini sistemde onayladım. Not defterine de yazdım. Sonra çay koydum, oturdum. Ama o gecenin sıradan bir gece olmadığını, az sonra yaşayacaklarımı hiç tahmin edemezdim. Saat gece yarısına doğruydu. Oteldeki sessizlik artık iyice çökmüştü. Koridorlarda sadece klima uğultusu ve bazen uzaktan gelen deniz sesi duyuluyordu. O anlar genelde en sevdiğim zamanlardır. Bir ara yukarı katlardan bir kapı sesi geldi. Muhtemelen o yeni gelen çiftti. Asansörün durduğunu duydum. Ardından adımlar. Sonra kesildi. Normalde müşteriler odaya girerken iyi geceler falan der. Bazen bir şey sorarlar. Bunlar hiçbir şey demedi. Sonra fark ettim. Resepsiyonun köşesindeki güvenlik monitörlerinde üçüncü kat koridoru bulanık görünüyordu. Tüm kameralar gayet netti. Ama üçüncü katınki sanki sisin içindeymiş gibi. Lens buğulanmış sanmıştım. Yakından inceledim, hayır. Sadece o katın görüntüsü kararıp açılıyordu. Tıpkı bir parazit gibi. Teknik servise not düşeyim dedim. Deftere üçüncü kattaki kamera görüntüsü kontrol edilsin diye yazdım. Çayımı alıp dışarı çıktım, sigara içtim. Gecenin o saatinde deniz kıyısı bomboştu. Birkaç sokak lambası yanıyordu ama rüzgar öyle sertti ki lambalar bile hafifçe titriyordu. Birden otelin üst katlarından bir perde hareket etti. 305'in penceresi. Kadının silüetini gördüm. Uzun saçları rüzgarda savruluyordu. Ama öyle hareketsiz duruyordu ki neredeyse cansız manken sandım. Bir iki saniye sonra perde tekrar kapandı. İçeri girdim. Bilgisayar başına geçtim. Kayıt defterine göz gezdirirken fark ettim ki kimlik numaralarını girmeyi unutmuşum. Sabah girerim dedim. Ama sonra içimden bir ses kimliklere bir daha baksana dedi. Çekmeceyi açtım, baktım. Kimlikler yoktu.
İnan bana, bütün çekmeceleri alt üst ettim. Yerdeki klasörleri bile kontrol ettim. Yoktu. Normalde misafirin işlemi bitince kimliği geri veririm. Ama ben o akşam eminim ki vermedim. Sisteme de kaydetmemiştim. Yani ortada o çiftin kimliğine dair hiçbir şey kalmamıştı. Bir an kafam karıştı. Acaba bana mı öyle geldi diye düşündüm. Belki başka müşterininkini yanlışlıkla aldın diye kendimi kandırmaya çalıştım. Ama kayıt defterinde onların isimleri belli belirsiz görünüyordu. Harfler silikleşmiş gibiydi. O an içimden geçen tek şey şuydu: Bu işte bir gariplik var Hakan. Ama şimdilik ses etme. Sonra saate baktım. Saat 2'ye yaklaşmıştı. Resepsiyonda oturmuş, gözlerim bilgisayar ekranına dalmış haldeydim. Hava iyice serinlemişti. Klimanın sesiyle denizden gelen rüzgarın uğultusu birbirine karışıyordu. Göz kapaklarım ağırlaşmıştı. Tam o sırada otelin üst katlarından çok hafif ama net bir ses geldi. Önce önemsemedim ama birkaç saniye sonra ses tekrar duyuldu. Sanki bir şey yere düşmüştü. Sonra bir fısıltı gibi bir şey. Hemen resepsiyondaki monitörlere baktım. Üçüncü katın koridor kamerası yine parazitlenmişti. Görüntü bir açılıyor, bir kapanıyor. Ama o karanlık ekranın içinde bir anlığına gölgelere benzeyen bir hareket gördüm. İnsan silüetine benziyordu ama emin olamadım. Tüylerim diken diken oldu. Kulak kesildim. O an 305 numaralı odadan belli belirsiz bir ses geldi. Ardından bir şeyler yere sürtülür gibi oldu. Sanki bir sandalye devrildi. Sonra bir kadın sesi, çok hafif, ağlamaklı bir tonla bir şey söylüyordu. Ama kelimeleri ayırt edemedim. Kalbim hızlandı. Diğer misafirler rahatsız olmasın diye düşündüm. Görev icabı yukarı çıkmaya karar verdim. Anahtarlığı aldım. Üçüncü kata çıktım. Koridorlar karanlıktı. Sadece acil aydınlatmalar yanıyordu. Hava içeride bile garip bir şekilde soğuktu. Adımlarım mermer zeminde yankılanıyordu. 305'in önüne geldim. Kapının altından sızan hafif bir ışık vardı. Tıklattım. "İyi akşamlar efendim. Rahatsız ediyorum ama sesler geliyor. Acaba bir sorun mu var?" Cevap yoktu. Bir daha tıkladım. Biraz daha sertçe. İçeriden bir şey düştü. Sonra derin bir sessizlik. O an kalbim duracak gibiydi. "Efendim, her şey yolunda mı?" dedim. Hiç ses çıkmadı. Sonra birden tam kapının arkasında biri nefes alıyormuş gibi bir ses duydum. Kapı açılmayınca ne yapacağımı bilemedim. Kapıyı aralamaya karar verdim. Ama elim anahtara giderken ses birden kesildi. Odaya seslendim. "Tamam efendim, rahatsız etmeyeyim. Eğer bir şeye ihtiyacınız olursa resepsiyondayım." Hiç yanıt gelmedi.
Geri dönerken koridorda yürüdüm ama her adımımda bir şey beni izliyormuş gibi hissettim. Asansöre bastım, kapı açıldı, içeri girdim. Ama tam kapı kapanırken gözüm koridorun ucuna takıldı. Orada 305'in kapısı önünde bir silüet vardı. Kadına benziyordu, hareket etmiyordu. Kapı kapandı. Aşağı indiğimde ellerim buz gibiydi. Resepsiyondaki sandalyeye oturdum. Derin bir nefes aldım. Tamam Hakan, bu sadece yorgunluk. Uykusuzluktan halüsinasyon görüyorsun dedim kendi kendime. Ama içimde bir his vardı. O odada bir şeylerin yolunda gitmediğini biliyordum. Saat 2:30 civarıydı. Bilgisayar ekranının ışığı yüzümü aydınlatıyordu. Loş salonun içinde yalnızdım. Bir çay daha koyayım dedim. Belki kendime gelirim. Elimi uzattım. Çay bardağını aldım. Arkamı dönerken bir anda biri omzumdan öyle kuvvetli itti ki sandalyem kaydı. Ben yere kapaklandım. Sanki iri bir adam tüm gücüyle beni itmiş gibi. Dengesiz bir şekilde düştüm. Elim yere vurdu. Acıyı hissettim. Bir an yerden kalkamadım. Kalbim o kadar hızlı atıyordu ki göğsüm ağrımaya başladı. Omzuma dokundum. Ateş gibi yanıyordu. Gözlerimi kaldırdım. Lobinin her köşesine baktım. Kimse yok. Hiç kimse. Kapıya baktım. Kapı kilitli. Kameralara baktım. Resepsiyonda benden başka kimse görünmüyor. Yutkundum. Ayağa kalktım. Çevreme bakına bakına yavaşça sandalyeye oturdum. Bir ara kendi koluma baktım. Gerçekten biri dokunmuş gibi kızarmıştı. Yoruldun, stres yaptın, kesin dengeni kaybettin diye kendimi kandırmaya çalıştım. Ama içimde bir ses, hayır Hakan, bu bir dokunuştu diyordu. Kafamı dağıtmak için telefonu elime aldım. İnternette dolaşmaya başladım. Saçma sapan videolar açtım. Sosyal medyada gezindim. Sonra bir haber gözüme çarptı. 2 gün önce meydana gelen kazada genç çift hayatını kaybetti. Normalde böyle haberlere bakmam ama o anda elim kendiliğinden habere tıkladı. Haberi açtım. Ekrana kazada ölen çiftin fotoğrafı düştü. Fotoğraftaki çift dün gece otele giriş yapan 305 numaraya çıkan çiftti. Aynı yüzler, aynı kıyafetler. Kadının beyaz elbisesi, adamın tozlu ceketi. Hepsi birebir aynıydı. Telefonu elimden düşürdüm. Ayaklarım titredi. Bir süre sadece ekrana boş boş baktım. Haberin detaylarında açıkça yazıyordu. Kaza 2 gün önce gece 11'de yaşandı. Tüm vücudum buz gibi oldu. Dizlerimin bağı çözüldü.
Bir insanın içine aynı anda hem soğuk bir korku hem açıklayamadığı bir çaresizlik dolar ya, işte o an onu yaşadım. Kafamdan aynı soru defalarca geçti. O zaman ben kime oda verdim? Kimle konuştum? Odaya gitmem gerektiğini hissettim. Yoksa aklımı kaçıracaktım. Yavaşça ayağa kalktım. Koridora çıktım. Üçüncü kata yöneldim. Her adım attığımda ayak sesim yankılanıyordu. 305'in kapısı aralıktı ve ben kapıya yaklaştıkça içimden bir ses "Gir Hakan, görmen gereken bir şey var" diyordu. Kapıyı ittim. Oda bomboştu. Hiç yaşam izi yoktu. Ne valiz, ne giysi, ne bir eşya, hiçbir şey. Sanki oda günlerdir kullanılmamış gibiydi. Ve işte o an en korkutucu detayı fark ettim. Yatak tertemizdi. Çarşaflar hiç açılmamıştı. Bir anlığına arkamda biri varmış gibi hissettim ama döndüğümde kimse yoktu. Aşağıya indiğimde ellerim hala titriyordu. Kameralara koştum, kayıtlara baktım. Saat 11'e geldim. Kapı açılıyor, ben görüyorum, konuşuyorum, evrakları alıyorum ama görüntüde koridor boş, lobi boş, asansör boş. Onlar yoktu. Sanki ben havayla konuşmuşum, sanki kimse çıkmamış odaya. O an anladım. O gece o otelde benimle birlikte bir şey daha vardı. Ama neydi bilinmez. Sabaha kadar gözümü kırpmadım. Gözüm sürekli güvenlik monitörlerindeydi. Her katın kamerası normaldi ama üçüncü kat koridoru, o sisli, parazitli görüntü sabaha kadar hiç düzelmedi. Bazen görüntüde gölgeler kayıyormuş gibi oluyordu ama halüsinasyon görüyorsun Hakan diye kendimi rahatlatıyordum. Saat 4 gibi 305'in kapısı bir anlığına görüntüde hafifçe aralandı ama hiçbir şey görünmedi. Ne bir insan ne bir gölge. Sadece kapı hafifçe hareket edip durdu. Güneş ışığı lobinin camından içeri girmeye başladığında bile içimdeki ağırlık azalmadı. Normalde gün ışığı insanı rahatlatır değil mi? Ama ben o anda sadece kendimi daha da yorgun, daha da çökmüş hissettim. 7'de sabah ekibi gelmeye başladı. Ahmet'le göz göze geldik. Bana şöyle bir baktı. "Oğlum ne olmuş sana? Bütün gece dövüşmüş gibisin." Gülümsedim ama yüzümdeki korkuyu gizleyemedim. "Hiç, boş ver Ahmet" dedim. Ama içimde bir ses "Anlat yoksa kafayı yiyeceksin" diyordu. Kahvaltı salonuna geçmeden önce iki kişi geldi. Çay içiyorduk. Dayanamadım, olanları anlattım. Ama yüzüme öyle bir baktılar ki sanki her şeyi uyduruyormuşum gibi. Ahmet güldü. "Hakan sen kesin uykusuzluktan saçmalıyorsun. Hayalet mi kaldı bu devirde?" Diğeri de ekledi. "Kamera bozulmuştur. Çift de başka odaya gitmiştir. Abartma her şeyi." Gülüştüler ama ben gülmedim. O kadar detaylı anlattım ki yine de inanmadılar. Sonra kamera kayıtlarını gösterdim.
Benimle boşluğun konuşmasını görünce ciddileştiler. O günden beri gece vardiyası benim için aynı değil. Saat 11 yaklaştığında içimde tuhaf bir baskı hissediyorum. Bazen koridorlardan sesler gelir. 305'in kapısının oradan ayak sesleri duyduğumu sanırım. Belki hayal, belki değil. Artık bunu ayırt edemiyorum. Bir keresinde 305'in kapı kartını kontrol ettim. Sistemde 2 haftadır hiç kullanılmamış görünüyordu. Yani o gün karta hiç giriş yapılmamıştı. Ama ben odanın ışığını gördüm, sesleri duydum. Kapının ardında nefes alan birini hissettim. Ne zaman üçüncü kata çıkmam gerekse koridorun başında durup birkaç saniye nefesimi tutuyorum. Çünkü bazen 305'in kapısı aralık duruyor ama yaklaştığımda tamamen kapanmış oluyor. Kız kardeşime bile anlattım. O bile inanmadı. Hepsi stres dedi. Evet, belki öyledir. Ama o çiftin fotoğrafını gördüğüm anı, kadının pencereden bana bakışını, beni iten soğuk eli. Hepsini nasıl açıklayabilirim bilmiyorum. Tek bildiğim şey şu. O gece, o otelde ben yalnız değildim ve bazen hala değilim gibi geliyor.